Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlere arkadaşlar G T A beşte tam e, yedi tane süper araba nasıl bulunur modsuz bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen isterseniz geçelim. E, birinci arabamız, bir dakika, birinci arabamızı göstereyim ilk önce. Birinci arabamız bu arkadaşlar. Şöyle güzel minyonluk harika bir araç. Bu arabayı nerede bulursunuz, nasıl bulursunuz onu göstereyim. Bu arabayı eğer G T A beşi bitirdiyseniz zaten Franklin'in zengin evine gelmişsinizdir. Franklin'in zengin evinde bakın şöyle aşağı indiniz mi şöyle bir yer var. Yan çevirince telefona benziyor. Bakın şurada bir V şeklinde bir bina var sanki. Şurayı işaretliyoruz. O, o minyonluk arabayı bulmak için arkadaşlar gidiyoruz şu an. O ne? Şöyle gidiyoruz hemen. O ne ya? Oyun kendiliğinden müzik değiştiriyor. Neyse kalsın. Şöyle gidelim. Bu da o minyonlu, o da yedi arabadan bir tanesi arkadaşlar. Bu modsuz bir de. Cidden modsuz. PlayStation'da oynuyorum. Kanıtlamak için şöyle kumandasını göstereyim. Zaten PlayStation'a mod yüklenmiyor diye biliyorum. Evet bakın bu aralığa girdik. Şöyle ben genelde bu arabayı alırken şu iki şeyin arasına sürtünürüm genelde. Ama önemli değil. Şuradaki garajdan gidiyorsunuz. Ve arabanız burada oluyor. Buraya gece gelmeniz lazım ama. Ben o arabayı gece aldım mesela. Tam burada olmalı. Ben hep çünkü buradan alıyorum o arabayı. Bunlar normal araç. O kadar önemli değil onlar. Yine de ben şunu alayım. Bu da güzelmiş. Ee, evet hemen ikinci arabamıza doğru geçelim. Şöyle ikinci arabamızın yeri şurada bakın Los Santos, Los Santos Customs var ya, şehrin en ortasındaki. Buna gidiyoruz. Yani tam ortası olmasa da ortalarında, ortalarındaki bir yer. Şöyle gidelim. Allah. Evet. Araba birden durdu ama.
Evet. Hoppala. Evet, ikinci arabamızda e, bu arada arkadaşlar bu araba sürekli değişen bir araba. Yani her zaman burada olmayabilir. Mesela ben şu an geldim. Buraya sık sık gelin. Bakın burada mesela. Şu an bu her zaman burada olmaz. Şansıma güzel bir tane geldi. Ama hep burada olur. Yani şu park yerinde olmaz. Hep bu park yerinde olur. Güzel bir arabam var. Evet. Bu araba sürekli değişiyor arkadaşlar. Ben mesela bir önceki videomu çektim. Bir sıkıntı yaşandı. Yükleyemedim. Ee, bunun yerine mesela bunun aynı modeli olmasa da farklı bir araba modeli, yeşil bir arabaydı. Metalik hem de. Şuradan baktım sarı, şuradan baktım yeşil. Öyle bir arabaydı. Ama benim şansıma krom geldi. Krom mu? Bilmiyorum. Neyse güzel. Bayağı da iyi bir araç. Ee, buraya ben bunu bununla istediğim kadar kaza yapabilirim mesela. Sık sık oraya gelir çünkü. Ama bu araba değil. Sürekli değişir. Ee, ve kalan beş arabamızda şu Trevor'ın havalimanı var ya. Onun aşağısında şöyle Darts diye bir yer var. Onun üstünde de şöyle bir yarış işareti var arkadaşlar. Kalan beş arabamız da burada bulunuyor. Muhtemelen soruyorsunuz ki beş araba nasıl bir yerde olur? Ben bunları nasıl götüreceğim? Beşini birden. Kaybolur bunlar diye diyorsunuz. Ama öyle bir yerde hepsi bulunmuyor arkadaşlar. Bunun için maalesef bu beş araba için uğraşmanız gerekiyor. Öyle bedava değil. Çünkü onlar o şu an gittiğimiz yarış yeri var ya arkadaşlar. E, orası G T A'da size yarışı kazandığınız için araba veren tek yer. Yani yarışı kazanıyorsunuz. beş turluk bir yarışı birincilikle bitiriyorsunuz. Size araba veriyor. Bunu beş kez tekrarlarsanız beş tane araba kazanıyorsunuz. E, beşincisi ise Monster Trucks. Yani şu tır büyüklüğünde. Şu önümdeki. Bu tır büyüklüğünde. Belki daha büyük. Büyüklüğünü hatırlamıyorum ama aşırı büyük ve tekerleri dev gibi. Ee, ama yine de G T A'nın en büyük kamyonundan büyük değil. O da biliyorsunuz nereden baksan. Şu köprüye kadar gelir herhalde. Neyse. Ee, ben ne diyordum? <laughs> Heh, e, o beş mesela beş arabayı kazandınız ya. beş arabadan sonra o sıfırlanıyor. Yani mesela ilk başta Sarı bir araba var mesela. İlk yarışınızsa eğer sarı bir araba var. beş yarışı da kazandınız. Bir daha gittiğiniz altıncı arabayı verir belki diye. Yine o aynı sarı arabayı veriyor. Onları da göstereceğim şimdi. Ben hepsini aldım. Önce size nereden kazanacağınızı göstereceğim. Sonra o beş arabanın hepsini göstereceğim. Yalnız Monster Trucks'ı alırsanız e, ve kaybederseniz e, onu almak için e, şey yapmanız gerekiyor. O beş yarışı bir daha kazanmanız gerekiyor. Çünkü ben onu garajda girdim. Özel arabalardan seç diyordu. Ve seçerken aralarında e, şey yoktu. Monster Trucks. Ve seç dediği de şey arkadaşlar. Bu arabaları kazandınız ya, istediğiniz kadar kaybedin. Yeter ki bir garajınız olsun. E, araba garajından bahsetmiyorum. Alınan garajlardan bahsediyorum. Yeter ki bir garajınız olsun. E, o arabayı isterseniz patlatın, isterseniz öldürün, yine de sizin olarak kalacaktır o. Bir garajınıza girdiğinizde şey olur. Özel arabalardan seçler. Bakın o beş turluk yarış burada.
Get a race on, pal.
Evet. Kardeşim bu arabaya karşı o araba hiçbir şey. Onu söyleyeyim. İlk arabamız bu. Evet. Gör. Burger Shot. Burada şu arabayı bir arabayla gelmeniz gerekiyor buraya. Bakın.
Are we gonna race or what?
Sağ tıkla diyor. Görüyor musunuz? Sağ tıklarsam beş turluk bir yarışa gireceğim ve o arabayı kazanacağım ama gerek yok. Çünkü bende o araba var zaten. Şimdi bakın garaj dediğim bu. Grove Street Gara Garaj. Sağda yazıyor. Hemen buraya şu arabayı bırakalım. Hızlıca helikopterle gidelim. Bir dakika, neyse. Alamadım. Arabayla gidelim. Oyun bu arada kendiliğinden silah falan seçiyor arkadaşlar. Ona idare edin. Ee, hop. Araba hızlı zaten. iki dakikada ulaşırız. Eğer bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu arada lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve içinizden gelen güzel de bir yorum yazın.
All right, dog.
Bir de like atın.
Ee, bir de arkadaşlar benim bir tane Brawl Stars gizemleri diye bir videom var. Ee, onun altında e, Emiye Emre diye bir, biri demiş ki bir daha ne zaman Mortal Kombat gelecek? Eğer şu an bu videoyu izliyorsan e, Emiye Emre sana sesleniyorum. Eğer şu an bu videoyu seyrediyorsan e, bir daha ne zaman Mortal Kombat gelecek bilmiyorum. Ama en kısa sürede çekmeye çalışırım yani. Ben onu, onu bu PlayStation'dan çekmedim. Arkadaşımın PlayStation'dan çektim. Ee, o da Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü'ne döndüğüm zaman çekmeye çalışacağım. Evet, gidiyoruz. Çok yaklaştık. Araba da süper hızlı bu arada. Garajıma koyarım ben bunu herhalde. Garajımda bir araba vardı çünkü gösterdim size. Onun yanında bir de bu. Bu arada fark ettim de aynı rüzgarlığa sahipler. İyi. Evet, gidiyoruz. Ee, o yarışlardan dört tane araba cidden sadece o yarışlardan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Başka yerden asla ve asla bulamazsınız. Ben o aracı gördüm mesela Trevor'la dolaşırken. Gördüm. Sonra şey e, baktım. Yani bayağı da güzeldi. E, arabayla gitmediğim için alamadım. Yani arabam kaza yaptı. Ben de Super Jump'la gittim. E, alamadım onu. Onun gibi bir modifiye yapmak istedim. Ama maalesef öyle etiketler takılmıyormuş arabalara. Mesela buna gitsem etiket yok. Hiçbir şekilde yok. Bu arada garaja geldik. Ben şöyle bir garaj aldım Franklin için. Şöyle koyalım. Çalmazlar umarım. Kardeşim parasını isterim ha. Benim garajımın önüne park ediyorsun falan. Ayıp oluyor. Evet, hemen garajımıza giriyoruz. Tırdan gözükmüyor kapağı açtım. Allah. Tır oynadı. Evet. Gördüğünüz gibi Burger Shot, e, Pibwasser, Redwood ve Sprunk diye arabalarımız burada var. Şu Franklin arabasının modeli.
Ee, şu Redwood Burger Shot'la aynı. Bir de bu da hızlı arabalardan biri. Hepsinin numarası var bakın. elli yedi, kırk bir, yetmiş iki ve altmış sekiz. Bu arabaları kazanıyorsunuz. Bakın sol üstte e, press to select a special vehicle. Yani sağ okla e, özel arabalardan seç diyor. Tıkladım. Mesela bakın Burger Shot, Redwood, Pisswasser ve Sprung. Bunlar bu dördü. Bunlardan birini seçerseniz e, garajın dışına o arabalarla çıkıyor. O arabalardan biriyle ve hiçbir şekilde kaybetmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi lütfen kanalıma abone olun. Videoma like atın. E, bildirimleri açın ve içinizden gelen güzel de bir yorum yazın. Hoşça kalın, sizi seviyorum.